Fransız hükümetinin havayolları çalışanlarının grev haklarında değişiklik yapacağını açıklaması çalışanların greviyle karşılık buldu. Pilotların destek verdiği grevlerden dolayı özellikle Paris havalimanlarında çok sayıda gecikme ve iptal yaşanıyor. 4 gün sürmesi beklenen grevin ilk gününde Air France uçuşlarının %20'si iptal edilirken yolcular farklı alternatif arayışlarına giriyor.
On est arrivé hier matin à 9h de Montréal.
Dün sabah 9'da Montreal'den 1,5 saatlik bir gecikmeyle geldik. Dolayısıyla uçağımızı kaçırdık. Bizi yönlendirdikleri diğer uçuş da iptal edildi. Sonra bizi başka bir uçuşa yönlendirdiler ama o da iptal edildi.
C'était encore annulé. On s'est retrouvé hier soir à 19h, on nous a dit et vous repartirez demain.
Akşam saat 19 civarında bize dediler ki bugün burada yatın, yarın gidersiniz. Fransa'nın en büyük havayolu şirketi Air France grevden uzun mesafe uçuşlarının etkilenmeyeceğini açıkladı. Şirketten gecikme ve iptaller hakkında bir açıklama yapılmazken greve denk gelen rezervasyonların ücretsiz değiştirileceği bildirildi.
In questo primo giorno di sciopero i disagi per i passeggeri sono stati tutto sommato contenuti, ma l'astensione dal lavoro continua per altri 3 giorni.
Grevin ilk günü yolcular için oldukça sıkıntılı geçti. Ancak grev 3 gün daha sürecek. Bu grev Fransa'da havayolları çalışanlarının grev haklarını alabilmeleriyle ilgili bir test olacak.
Questo sarà un test sulla reale possibilità di arrivare in Francia a una regolamentazione del diritto di sciopero nel settore aereo. Da Parigi, Giovanni Maggi, Euronews.